Zeliş, sana bir video gönderiyorum bak.
Ne videosu? Bu, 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 bu nasıl?
Bu ne ya?
Ne ne?
Bir video düştü de önüme.
Bir bakayım. Ne videosu?
Dur açılıyor.
Yavuz amirim ne oldu?
Haberler kötü arkadaşlar.
Selin ne olmuş?
Bilmiyorum ki, anlayacağız şimdi.
Hadi sene başkomiserim, çatlatma adamı ya.
Bunu size nasıl göstereceğim bilmiyorum ama göstermek zorundayım.
Neyi göreceğiz?
Şu...
Rıza Baba.
Heh, Zeliş, niye ağlıyorsun yavrum?
Rıza Baba çok kötü. Çok kötü, ben ne diyeceğimi bilmiyorum.
Ya kızım ne oldu söylesene. Sinem.
Ben de anlamadım müdürüm. Laptopu al gel dedi sadece.
Çok üzgünüm, video çok kötü.
Zeliha ne diyorsun?
Mesut komiser, hazırsan başlayalım ha.
Yapma yapma yapma.
Madem elime düştün, sana biraz cehennemi yaşatalım ha?
Mesut abi, bu nasıl bir işkence baba ya?
Servan, aşağılık şerefsiz herif.
Öldüremeyeceksin beni Servan. Ölmeyeceğim ben. Ölmeyeceğim ben.
Öldürmek isteyen kim lan? Kalk lan ayağa. Vurun lan!
Kardeşim, kardeşim. İşkence yapıyorlar abi, işkence yapıyorlar ya.
Hala bulamadık. Allah bizi de kahretsin.
Bak, oğlun da seni izler. Selam söyle istersen ha.
Tunç, sakın üzülmeyin aslanım. Sevindirmeyin bu itleri.
Baba. Baba. Tunç.
Abi! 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 Abi!
Kardeşim dur, dur, dur.
Dur abi, dur abi. Dur, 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 dur. Baba. Baba. Abi bayıldı. Su getir, bir şey getir. Tunç. Oğlum buradayım.
Arkadaşım.
Vurun lan!
Selin! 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 Selin!
Abi, abi Mesut acı çekiyor abi. Abi çok acı çekiyor. Benim canım gidiyor. Ben ölüyorum sanki. Abi tek başına orada, bir başına orada nasıl dayansın? Nasıl hayatta kalsın adam? Abi Mesut'u bulamazsak ben ölürüm. Ben ölürüm abi, ben ölürüm bulamazsak.
Ölmeyecek kızım, ölmeyecek. Ölemez. Ben izin vermem. Gidip bulacağız kardeşim, merak etme, merak etme.
Mesut'u duydunuz. Toparlanın hadi. O it sürüsünü sevindirmeyeceğiz. Silin gözyaşlarınızı hadi.
Sinem, şu videoyu kimin nereden yüklediğini bulun hemen. Hadi.
Tamam.
Videoyu da engelleyin. Kimse görmesin.
Tamam, tamam müdürüm. Baş üstüne.
Gel Zeliha.
Başkan.
Taci bizim için önemli bir adamdı. Üzgünüm Nermin.
Sağ ol başkan. Videoyu gördün mü?
Gördüm. Ortalık ayağa kalkmış zaten. Geliyor haberleri. İyi iş çıkarttın.
Benden bir şey istersen ararsın. Alınacak bir intikam daha var.
Tamam. Çık gel.
Şimdi burada konuşacaksın. Konuş lan, konuş! Kaldır lan kafanı. Konuşacaksın lan, konuşacaksın.
Servan nerede bilmiyorum.
Lan it herif! Lan bütün kemiklerini kırarım lan senin. Yürüyecek halin kalmaz lan, konuş!
Bilmiyorum, yemin ederim.
Lan!
Bizde bardak doldu oğlum. Taşıyacak yer arıyoruz biz. Söyle lan nerede? Nerede?
Bak, Taci öldü. Sıra size geldi. Konuşmazsan burada sabaha kadar dayak yersin.
Nerede lan? Nerede?
Dur vurma tamam. Servan'ı bilmiyorum ama Nermin var. Kim lan Nermin? Servan'ın bilgisayar işleri onda. Sevgilisi Taci'yi öldürdünüz. Bilenmiştir size.
Buldum müdürüm. Videonun yüklendiği I P numarasını belirledim.
Peki adres bulamadın mı?
Buradan bulmam zor olur. Bölgedeki karakol bulabilir ama.
Selin, e, videonun yüklendiği I P numarasını bulduk.
Adres çıkmadı mı müdürüm?
Çıkmadı. E, siz bulamaz mısınız oradan?
Yavuz amirim, videonun yüklendiği bilgisayarın I P numarasını bulduk. Adresi çıkarabilir miyiz?
Bakalım. Çekil. Gir sayfaya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.